Deniz, iyi misin?
Biraz ağrım oldu ama iyiyim.
Tamam. Hadi ye yemeğini.
Hiç iştahım yok.
Olmaz ama öyle Deniz. Senin yemen lazım, ilaç içeceksin sen.
Siz?
Ya sen başla yemeğe. Abi babamdan haber var mı?
Yok, aramadı.
İnşallah annemi geri getirir. Yoksa onu asla affetmeyeceğim.
Babama karşı bu kadar sert olma abiciğim. Yani karı koca arasında olur böyle şeyler.
Bence de Pınar. Dün gece çok üzerine gittin adam.
Hak etti çünkü. Anneme yanlış yaptı. Kadının gözünün içine baka baka yalan söylemiş.
Tamam, haklı olabilir yani. Ama bizim yine de böyle durumlarda arabulucu olmamız lazım. Sakinleştirmemiz lazım.
Ben anlamam abi. Ben bugüne kadar hep babamın arkasında durdum. Ama şimdi annem ne dediyse hepsi doğru. Hem yalan mı? Annem ne diyor? Babanız bizi ailesi gibi görmedi. Hep önceliği Münevver Hanım'dı diyor. Öyle değil miydi?
Bence değildi Pınar.
Bence de değil. Ya Halil abi tam bir aile babası. Sadece Münevver Hanım'a değil ki. Mahalledeki herkese yardım ediyor.
Babamın kişiliği, yaşam tarzı bu Pınar. Ona rağmen yine de bizi hiç ihmal etmedi adam.
Ya yardım etmek ayrı bir şey. Aile olmak ayrı bir şey. Ben sizin dediklerinize katılmıyorum. Babamın babaanneme karşı bir zaafı var. Yani neden bilmiyorum ama önceliği her zaman babaannem oluyor.
Neyse, benim çıkmam lazım, geç kaldım.
Ben de gitsem iyi olacak.
Sen nereye geliyorsun?
Eve.
Yok canım, olmaz öyle şey. Sen daha tam iyileşmedin. Hem acele etmene gerek yok. Bak Pınar da hafta sonu evde zaten. Göz kulak olur sana. Hem yalnız kalmaman lazım senin.
Evet gitme.
Öyle diyorsanız.
Heh, iyi. Hadi ben kaçtım o zaman. Bir gelişme olursa haberleşiriz.
Görüşürüz abi.
Deniz, e, ben masayı toplayayım. Sen de biraz geç uzan istersen.
Tamam.
Deniz. Deniz iyi misin?
Senin ne işin vardı orada çocuk? Nasıl buldun uğursuzun ninni?
Deniz.
İyiyim iyiyim. Bir an başım döndü de.
Gel şöyle geçelim.
Ne oldu, ağrın mı var?
Yok. Ya başım döndü herhalde de iyiyim şu an.